Sol şeritteki araç sürücüleri kontrol şekilde itfaiye aracına yol açın. Sol şeritteki araç sürücüleri. Sol şeritteki araç sürücüleri kontrol şekilde itfaiye aracına yol açın. Sol şeritteki araç sürücüleri kontrol şekilde itfaiye aracına yol açın. Sol şeritteki araç sürücüleri. Sol şeritteki araç sürücüleri kontrol şekilde itfaiye aracına yol açın. Sol şeritteki araç sürücüleri. Sol şeritteki araç sürücüleri kontrol şekilde itfaiye aracına yol açın. Sol şeritteki araç sürücüleri. Sol şeritteki araç sürücüleri kontrol şekilde itfaiye aracına yol açın. Sol şeritteki araç sürücüleri. Sol şeritteki araç sürücüleri kontrol şekilde itfaiye aracına yol açın. Sol şeritteki araç sürücüleri.
Git Portçu git git de şunun içine git de geç.
Transit devam.
Sol şeritteki araç sürücüleri kontrol şekilde itfaiye aracına yol açın. Sol şeritteki araç sürücüleri.
Dolmuş devam et.
Gidemeyi ki. Önü tıkalı.
Soldan devam et o zaman. Neyle yol vereceksin?
Kurtardı abi bu taraf. Taraf o tarafta astık şey.
Sol taraf bekle de.
Sol taraf bekle, sol taraf bekle Mercedes. Sol şeritteki araç sürücüleri kontrol şekilde itfaiyecine yol açın. Sol şeritteki araç sürücüleri. Transit yol ver. Sol şeritteki araç sürücüleri kontrol şekilde itfaiyecine yol açın. Sol şeritteki araç sürücüleri. Sol şeritteki araç sürücüleri kontrol şekilde itfaiyecine yol açın. Sol şeritteki araç sürücüleri.
Sol bekle de.
Kavşak beklemede kal sol. Transit. Sol şeritteki araç sürücüleri. Polo yol ver Polo.
Sürücüleri.
Bu yana kadar.
Üstünden basıveririz abi.
Aha. Az bir alan zaten ya. Şeyden bakalım, monitörden ha. Tamam. Şunu aç. Açıveriyor. Çevireyim. Tamam. İyi mi? Attım ya.
Aynen aynen. Bir kere şuraya doğru yapacağız abi. Kafasını açalım sonra çıkar.
İyi mi? Ha? Aşağı mı?
Şuralara da arayalım.
Oraya bir kere daha vuralım şey de gelsin oraya.
Şöyle.
Oradan hala tutuyor. Bir kere daha vur istersen.
İyi mi? Aşağı mı? Şurayı tarayayım yeter. İyi. Şöyle duruyordu ya.
Şuraya doğru sok abi. Şöyle.
Şöyle duruyordu.
Heh, sen şöyle.
Ha böyle mi? Böyle ha. Monitörle iş tamam.